Bugün sizlere Hazreti Mevlana'nın sözlerini derledik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.
Cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Başkalarının kusurunu örtmede gece gibi ol. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Hoşgörülükte deniz gibi ol. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Her yerde olmak gibi bir duan varsa, gönüllere gir. Çünkü sevenler, sevdiklerini gönüllerinde taşırlar. Ay doğmuyorsa yüzüne, güneş vurmuyorsa pencerene, kabahati ne güneşte ne de ayda ara. Gözlerindeki perdeyi arala. Ey sevgili! Biz seninle bir salkımın iki aşık üzümüyken, başka şişelerde şarap olmuşuz, başka hayallerde harap olmuşuz. İyiyim desem yalan olur, kötüyüm desem inancıma dokunur. En iyisi şükre vurayım dilimi, belki o zaman kalbim kurtulur. Altın ne oluyor, can ne oluyor? İnci, mercan da nedir bir sevgiye harcanmadıktan, bir sevgiliye feda edilmedikten sonra? Şarap küpü nereye konursa konsun şaraptır. Gül mezbelelikte bitmekle kötü olmaz. Şarap altın tasa konmakla helal olmaz. Merhamette güneş gibi ol, cömertlikte akarsu gibi ol, tevazuda toprak gibi ol, ayıpları, kusurları örtmekte gece gibi ol. Misafirsin bu hanede ey gönül, umduğunla değil bulduğunla gül. Hane sahibi ne derse o olur, ne kimseye sitem eyle, ne üzül. Aşk nasip işidir, hesap işi değil. Aşk adayıştır, arayış değil. Sen adanmışsan ve yanmışsan, bu uğurda aşk seni bulmaya gelir. Aradığın seni arayandır. Yürürken başımın yerde olması sizi rahatsız etmesin. Benim tek derdim, yere düşen edebinize takılmamak. Sen çiçek olup etrafa gülücükler saçmaya söz ver. Toprak olup seni başının üstünde taşıyan bulunur. Ey sahura kalkan, sahur yemeği yiyen kişi, az konuş hatta sus. Sus da orucu anlayanlar, oruçtan söz etsinler. Kimle gezdiğinize, kimle arkadaşlık ettiğinize dikkat edin. Çünkü bülbül güle, karga çöplüğe götürür. Gerek yok her sözü laf ile beyana. Bir bakış bin söz eder, bakıştan anlayana. Bir gönülde aşk ve sevgi ateşi yoksa, o kişi karanlıklarda, Allah nurundan habersizdir. İsyanlardayım dedi. Hayır, imtihanlardaydı. Fark etseydi, kurtulacaktı. Öyle bir yar sev ki evladım. Elinde su tasıyla, iftarı bekleyen oruçlu gibi beklesin seni. Toprak gibi sessiz olduğum an bil ki, şimşek gibi gökte gürlüyor feryadım. Tut ki Ali'den sana miras kaldı Zülfikar. Sende Ali'nin yüreği yoksa Zülfikar neye yarar? Acı, acıyla iyileşir. Aşk ise daha büyük bir aşkla. Allah, G A ulaşacak birçok yol var. Ben aşkı seçtim. Zor diyorsun, zor olacak ki imtihan olsun.
Yürek yorulunca ter gözden akar. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Bize gözün değil, gönlün gördüğü yürek gerek. Cahille girme münakaşaya. Ya sinirini zıplatır tavana, ya da yazık olur adabına. Kim ne olursa olsun, sevgili bizim olsun tek, canı canımız olsun. Kötülük yaptın mı kork. Çünkü o bir tohumdur. Allah yeşertir, karşına çıkarır. Aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguları paylaşanlar anlaşabilir. Gülü gülene ver, kalbini sevene ver. Sevmek güzel şeydir, kıymet bilene ver. Susmak, mana eksikliğinden değil, belki mana derinliğindendir. Kır oğul zinciri, hür gez, hür konuş, yok mu altından gümüşten bir kurtuluş? Yapraksız kaldın diye gövdeni kestirme. Zira bu işin baharı var. Kim demiş gül yaşar dikenin himayesinde? Dikenin itibarı gül himayesinde. İnsan her şeyi göremez. Sevdiğin şeyler seni kör ve sağır eder. Kapı açılır sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman? Bilmem. Yeter ki o kapıda durmayı bil. Ok gibi doğru ol da yaydan kurtul. Çünkü her doğru okun yaydan fırlayacağına şüphe yoktur. Hayat bir nefestir, aldığın kadar. Hayat bir kafestir, kaldığın kadar. Hayat bir hevestir, daldığın kadar. Hazreti Mevlana kimle gezdiğinize, kimle arkadaşlık ettiğinize dikkat edin. Çünkü bülbül güle, karga çöplüğe götürür. Hazreti Mevlana, ne zaman gökyüzüne bir nefes, bir dua gönderdin de ardınca ona benzer iyilik görmedin? Hazreti Mevlana, köpeklerin kardeşliği, aralarına kemik atana kadardır. Hazreti Mevlana, olmaz dediğin ne varsa hepsi olur. Düşmem dersin düşersin, şaşmam dersin şaşarsın. Öldüm der durur, yine de yaşarsın. Hazreti Mevlana sözleri, kalp denizdir, dil de kıyı, denizde ne varsa kıyıya o vurur. Hazreti Mevlana, ey can, aklını başına devşir, ölümden korkup kaçarsın ya, doğrusu sen kendinden korkmaktasın. Hazreti Mevlana, ey gönül ses etme, bekle, ya nasip de Rabbine bırak. Hazreti Mevlana, sen uzattığın eli tutmayan ele mi dargınsın, yoksa onu tutmayacak birine uzattığın için kendine mi kızgınsın? Hazreti Mevlana, toprak gibi sessiz olduğum an bil ki, şimşek gibi gökte gürlüyor feryadım. Hazreti Mevlana, ne kadar zengin olsan ancak yiyebileceğin kadar yersin. Denize testiyi daldırsan alabileceği kadar su alır, gerisi kalır. Hazreti Mevlana, İnsanlar seni yanlış anladığında dert etme. Duydukları senin sesin, fakat aklından geçirdikleri kendi düşünceleridir.
Hazreti Mevlana sütten çıkınca bütün kaşıklar aktır. Önemli olan içinden çıktığın sütü ak bırakmaktır. Hazreti Mevlana ümitsizlikten sonra nice ümitler, karanlıkların sonunda nice güneşler var. Hazreti Mevlana, suskunluğum asaletimdendir, her lafa verecek cevabım var. Lakin bir lafa bakarım laf mı diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye. Hazreti Mevlana, iyi ki geçiyorsun zaman. Ya acının derinime işlediği bir anda donsaydın. Hazreti Mevlana, çalınan her kapı hemen açılsaydı, ümidin, sabrın ve isteğin derecesi anlaşılmazdı. Hazreti Mevlana, aklın başına geldiğinde pişman olacağın bir işi sakın yapma. Hazreti Mevlana, bencillik, gözüne takılmış ayna gibidir. O gözler nereye bakarsa baksın kendinden başka birini göremez. Hazreti Mevlana, bir insanın nasıl güldüğünden terbiyesini, neye güldüğünden akıl seviyesini anlarsın. Hazreti Mevlana, geveze, birine sır söylemek, kırık testiye su koymaya benzer. Hazreti Mevlana, her şey vaktini bekler. Ne gül vaktinden erken açar, ne güneş vaktinden erken doğar. Bekle, senin olan sana gelecektir. Hazreti Mevlana, yine gel, yine gel, her ne olursan ol yine gel. İster kafir, ateşe tapan, putperest ol yine gel. Ey haşmetli sevgilinin dostları, sabah akşam içtiğim gönlümün kanıdır. Senin bana cefa etmen savaş günündeki nay ve cengin sadası gibidir. O güle aşık, halbuki gül kendisi. O ruha aşık, ruh ise onun aynasıdır. Şükürsüz ve şikayetsiz feryat eyleyince yedi semaya gürültü yayılır. Gerçekte dil, taş ve demir gibidir. Onlar gibi harekete getirilince ateş saçar. Tatlı sözlü olmak istersen helvaya hırs duyma, sabret. Sabır nimeti ariflerin yemeğidir. Helva ise çocukların arzuladığı şey. Konuşmak için önce dinlemek şarttır. Söze kulak yolu bağlıdır. Ben iyiyle, kötüyle kavga etmem. Kavga ile işim yok. Savaşmak şöyle dursun, gönlüm barışlardan bile ürkmekte. Hilm kılıcı, demir kılıçtan daha keskin, hatta yüzlerce ordudan daha galip, daha üstündür. İnsanların savaşı, çocukların kavgasına benzer. Hepsi de anlamsız ve saçmadır. Zafer için yardımcısı Allah olmayan kişiye tavşan bile aslan gibi görünür. Asker nerede bir bozguna uğrarsa, iki üç karı tabiatlı adamın yüzünden uğrar. O, erkek gibi silahlanıp savaş safına girer. Diğerleri de işte tam dost diye ona güvenirler. Fakat savaş zahmetini gördü mü yüz çevirir. Onun kaçışı senin manevi kuvvetini de kırar. Düşmanlığa kalkışacaksan, düşmanlık edeceğin birisiyle savaş ki, onun esir edebilmek mümkün olsun. Delinin elinden silahı al da adalet ve sulh senden razı olsun. Fakat elinde silahı olur, aklı da bulunmazsa bağla elini, yoksa yüzlerce zarara yol açar.
Cihad, delinin elindeki kılıçları alsınlar diye müminlere farz kılınmıştır. Bir hayaiden ürküp, hayai gibi kaçan her yufka yüreğinin işi değildir savaş. Savaş, Türkiye'nin işidir, kızların işi değildir. Kızların yeri evidir, var git evinde otur. Şu aleme dikkatli bakarsan görürsün ki, baştan başa savaştan ibarettir. Zerre zerre ile adeta dinin kafirlerle savaşması gibi savaşır durur. Kendindeki şu müthiş savaşa bak. Başkalarının savaşı ile ne meşgul olup durursun. Kibir ve kafir ilk, o yolu o kadar bağlamıştır ki, kibir ve küfür sahibi açıkça ah edemez bile. HZ.Mevlana nice kafirler vardır ki, din sevdasındadırlar. Fakat namus, kibir, şu bu. Onların maniaları halleridir. Bu, gizli bir bağdır ama demirden beter. Demir bağı ancak balta kırar. Kibrin ve kinin başlangıcı şehvetten, zenginliğe, dünyevi isteklere duyulan aşırı sevgidendir. HZ.Mevlana kibir, hırs, şehvet kokusu, söz söylerken soğan gibi kokar. Böbürlenerek başlar kıran kişiye ne Allah'ın merhameti nasip olur, ne halkın. Kibirlenme, aşağılık adamlara karşı olursa güzeldir, iyidir. Fakat kendine gel, tersine hareket etme, bu senin yolunu bağlar. Kendini alçak gören kişi ne mutludur. Dağ gibi kendini üstün gören kişinin vay haline. Şunu iyi bil ki bu kibir, ululanma, kendini herkesten üstün görme hali öldürücü bir zehirdir. Ahmaklar bu zehirli şarabı içerek sarhoş olurlar. Ululuk yüce hakkın elbisesidir. Kim onu giymeye kalkışırsa vebale girer.